Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Duvar, karton.
Abi.
Ne yapıyoruz karton?
Ne yapıyoruz? Emre, Metin.
Ne yapıyoruz?
Bir bakın birbirinize, görecek misiniz?
Karton ne yapıyoruz?
Ne kartonsu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu sefer ben diyeceğim.
Hadi sen, haydi sen söyle.
Abo!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne abi dermişim, yine bana geldi.
Kıyamet kıyamet.
Tamam, sana geldi.
Bugün sizlerle birlikte telepati challenge oynuyoruz.
Evet, Yunus Emre ve Metin Ali telepati neydi ya?
Telepati challenge.
<laughs> Telepati çaldı.
Evet, çalış.
<laughs>
Dilim dönmedi. Şimdi Yunus Emre ve Metin Ali, bakalım aynı şeyleri seçebilecek misiniz? Bir elinizi bir başlayalım mı böyle
Seçemeyeceğiz. Tamam.
Alıştırma.
alıştırma amaçlı olsun.
Tamam. İlk bir şey var bana.
Hadi bir elinizi kaldırın.
<laughs>
Oo, süpersiniz.
Aynı mı?
<laughs> Hayır, hayır.
Aynı mı? Nasıl?
Yüzünüzdeki herhangi bir organı tutun. Metin Ali.
Ha, yüzümüzde burada mı?
Aha, yüzünüzde herhangi bir organı seçin hadi.
Organ mı?
5 duyu organından biri.
Evet o. 5 duyu organdan birini seç.
He.
Tut. Elinle tut.
Abi en çok kullandığı şeyi.
Hı.
Hadi hadi. Hadi seç bir şey. Abi seçti. Evet, yine aynısını seçtiniz. Bir gösterin bakalım.
Ben onu seçtim.
Sen dilini seçtin.
Evet, onu seçtim.
Nasıl numara, nasıl numara?
O kadar alakasız ki.
Evet, çok alakasız. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi birazdan başlayacağız. Yarışmamızın kuralı, şimdi önünüze bir şeyler vereceğim. Bakalım doğru, ikiniz de aynı şeyi seçecek misiniz?
Hayır.
İkiniz de aynı şeyleri seviyor musunuz veya istiyor musunuz veya yapıyor musunuz?
Sevmiyorum. Yapmıyorum.
Emre? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi bir şey isteyebilir miyim sizden?
Ha.
Şimdi ikiniz bir dizsenize doğru sıraya dizecek misiniz? Hadi sırayla bir dizin.
Hayır, dizeceğiz mi?
Bir dizin bakacağım. Ha, bir dizin. Haydi bakalım. İkiniz aynı şekilde dizecek misiniz? Hadi bakalım. Metin bitti mi? Emre, Metin, Emre, Metin. Anneciğim bitiren elini kaldırsın. Bitiren elini kaldırsın. Yunus Emre bitti mi? Metin Ali nerede seninki?
7.
Anneciğim.
Doğru mu?
Dur bir saniye. Dur Metin daha.
Metin hadi.
Ben şu anda şok, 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 şok.
Aynen. <laughs> Aynen.
Oha!
Ben Allah'ın dediği onu yaptım.
Ben şu anda şok, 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 şok.
Oha!
Allah'ın dediği yaptım ben.
Ben şu anda şok.
Oha! Onu nasıl becerdik Metin?
Anne ne yaptım biliyor musun? Ben şöyle yaptım.
Çok değiştirdin.
Allah'ın dediği olur diye. Bu elendi mi bu yanına? Öyle öyle.
Oha!
Wow, harikasınız.
Sabahtan beri tutturamadık bir yaptığımızı.
Şansı yaptık bu arada.
Şansa yaptın, evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi karıştırın ikiniz de. Karışık yapın. Emre, Metin karıştırın.
Tamam dur, dur. Şimdi bir tanesini seçin. Hadi sen de bir tane seç, Metin Ali o da bir tane seçsin.
Yok.
Tamam mı? Şimdi birbirinize göstersenize. <laughs> Ya süpersiniz siz. Hadi, hadi bir tane daha yapalım.
Tamam bunlar.
Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım.
Hadi.
Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Seçelim mi?
Seçin bakalım. Hadi Metin, hadi Metin.
Seçtim.
Gösterin şimdi birbirinize. Aa.
Tüh ya.
Şimdi evet, şimdi sıradaki yarışmamıza geçelim.
Evet.
Geldik, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar sayıyı biraz çoğalttım yarışmamız zor olsun diye.
Biraz.
Biraz sayılar çoğalınca biliyorsunuz sıralama da zor olacak.
İki katına çıktı Allah kahretsin.
Şimdi Yunus Emre ve Metin Ali sıralamaya başlayın. Hadi.
Sıralayacağız mı?
Evet bir sırala önce. Önce bir sıralayın bakalım. Metin Ali kaç tane var orada? Bir saysana anneciğim. Kaç tane? 5 tane, 3 al.
Saymayacağım bir dakika.
7 tane. 7 tane var. Emre sende de 7 tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yunus Emre, hadi Metin Ali süpersiniz. Bakayım aynı mı?
Alakası var mı?
Yok şu anda hiçbir alakası yok. Şu anda sıfıra gidiyorsunuz. Sıfır gidiyorsunuz. Size 3 defa söyleyeceğim, tamam mı?
Bitti.
Emre şu anda kaç tane benziyor?
0.
Bir tane var. Bir tane tek var şu an.
Hangisi?
Tüh.
Kruvasan.
Pop kekler.
Nerede? Üçüncü sırada.
Evet. Şimdi bir de bir hak daha vereyim size.
Tamam.
Hadi karıştırın. Önce karıştırın. Hadi Metin, Emre.
Çikolatalar alalım.
Nasıl?
Tamam. Vallahi ne koyacağım?
Aa, her şey aynı aynı aynı.
Koydum.
Hadi sıradaki. Sıradaki. Hadi bu aynısı.
7 gün.
Aa.
Cupcake'li o. Çikolata, kara çikolata.
Emre o kadar çocuk söylüyor hala yapamadın ya. Helal olsun sana. Helal olsun sana.
Duymuyorum.
<laughs> Duymuyor musun?
Evet,
Helal olsun sana Yunus Emre. <laughs> Emre için rahat etsin. Metin Ali bir yap aynısı olsun. Bakayım aynısı Oo, tam aynısı olmuş zaten.
Bak. Aşağıdan yukarıdan alakası yok.
Evet, bu taraftan aynı olmuş. Bu taraftan çocuklar, öbür taraftan.
Biraz ters olmuş sanki.
Ya olsun.
Biraz ters ol. <laughs> Biraz ters olmuş. Hadi şimdi ikiniz de içinden bir tanesi bir şey seçin. 1, 2, 3.
Yok yok seçmiyorum.
Bak Metin Ali. Öyle yapınca ses çıkıyor ve hile oluyor. Hayır, kabul etmiyorum.
Tamam tamam.
Emre kaldırdı. Sen de Metin bir şey al. Al bir şey.
Ne seçtin?
Ne seçtin diyor bir daha.
Ne seçtiniz görmedim ki, gözükmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sallayacağım. Karıştıracağım elime ne gelirse.
Tamam, karşı eline gelirse hadi bakalım. Hadi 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 süpersin.
Bu ne? Hangisi bu?
Tamam hadi kaldırın ikiniz de.
Aldım. Yanlıştır.
Kaldır.
Abi kesin ne seçmiştir biliyor musun?
Ne seçmiş abi?
Kruvasan seçmiş. Bak %100 kruvasan seçmiş.
Tamam. Tamam öne doğru verin. Öne doğru verin.
Ha, abiniz
Allah iftiradan saklasın Metin Ali.
Biliyor musun ama kurbansan seçmeyi düşündüm, farklı bir şey olsun diye seçtim ben onu.
<laughs> Hadi bu sefer seçin. Hadi seçin bakalım.
Gofrik.
Hadi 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 sıradaki.
Gofrik, gofrik. Cem Yılmaz gofrik.
Ne?
Gofrik. Gofrik, gofrik. Ve gofrik.
Anneciğim. Anneciğim ne yapıyor?
Hiç gofrik.
Ne yapıyor?
Gofrik diyorum sadece.
Abi de gofrik kaldırdı zaten baksana. Sıradaki sıradaki. Şimdi indirin.
Doğru mu?
İndirin. 3 diyeceğim, bir tane kaldıracaksınız.
Tamam.
Bak hızlı bir şekilde bakalım nasıl olacak. 1, 2, 3. İndir. İndir. 1, 2, 3. İndir. 1, 2, 3. İndir. Bir şey söyleyeceğim. Aynısını kaldırana kadar yapacağız, tamam mı?
Tamam.
İndir onu Metin Ali. Ama öyle atma oğlum. Düzenli bir şekilde koy ki aldığında da kolay olsun. Metin Ali hadi hadi hadi. Hadi düzgün koy, düzgün koy, düzgün koy. Hadi Yunus Emre.
Benim çikolatamı aldı.
Metin Ali. Şimdi, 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 şimdi. Hadi. 1, 2, 3. İndir. 1, 2, 3. İndir. 1, 2, 3. İndir.
Popkek.
1, 2, 3. İndir. 1, 2, 3. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir.
Ben de gidiyorum.
Kaldır. Hadi ama. Hayır, hayır, hayır. İndir onu sen. Şimdi kaldır.
Çok kolay.
Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Hızlı. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir.
Ya bu kadar mı alakası?
Kaldır. Kaldır. Oldu. <laughs>
Oldu mu?
Oldu mu?
<laughs> Ya olmamış.
Olmadı ki.
Olmamış mı? Ama buradan yeşil gözüküyor. Hop.
Tamam ama Antep.
Aa, olmadı. İndir, indir, indir geri. Zaten o.
Anne şöyle yapak bence. Ben.
Nasıl?
Nasıl diyeyim?
Sen konuş artık.
Nasıl olsun? Şöyle. Nasıl diyeyim? Herkes bir tane seçsin hızlı. Doğru mu değil mi? Yapıyor.
Öyle yaptım zaten.
Tamam.
Şimdi hadi son hakkınız ve bitirelim.
Tamam.
Kaldır.
Doğru. Doğru.
Yaşasın, buldu. Aynısı, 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 aynısı. <laughs> Aynısı olmuş.
Tamam.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonu.
Daha sonra.